İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarihimiz 29 Nisan 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 15:30. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta vizyonda olan filmler: 31 Mart 2023 Kral Şakir. Mikrop Avcıları Cumburlop. 28 Nisan 2023 Karanlık Gece. 28 Nisan 2023 Elif ve Arkadaşları Kapadokya.
28 Nisan 2023 Büyük Macera.
Hazine Peşinde. 28 Nisan 2023 Oregon. 24 Mart 2023 John Wick 4. 21 Nisan 2023 Üçlü Pürüz. 21 Nisan 2023 Alemi Cin 4. 21 Nisan 2023 Kötü Ruh. Uyanış. 14 Nisan 2023 Süper Mario Kardeşler Filmi. 14 Nisan 2023 Menu Çanakkale'de. 14 Nisan 2023 Hava Muhalefeti. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 5 Mayıs 2023 Suç Bende. 5 Mayıs 2023 Filme Gel.
5 Mayıs 2023 Şeytanın Düşmanı.
5 Mayıs 2023 Kaygısız Baş. 5 Mayıs 2023 Galaksinin Koruyucuları 3. 5 Mayıs 2023 Ruh Azabı. 5 Mayıs 2023 Tatlı Bela. 5 Mayıs 2023 Şüphe. 5 Mayıs 2023 Ella Bella Bingo. 5 Mayıs 2023 Aşkın Saati. 5 Mayıs 2023 Belle ve Sebastian. Cesur Dostum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.